Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da haftanın açılış mücadelesinde Athletic Bilbao ile Celta Vigo karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Athletic Bilbao, deplasman ekibi Celta Vigo'yu ağırlıyor. Ev sahibi Athletic Bilbao iyi bir sezon geçiriyor ve keyif veriyor. Deplasman ekibi ise hem kadro hem de oyun olarak çok zayıf bir oyun oynuyor ve bu deplasmanda da işi hiç kolay değil. Ben ev sahibi Bilbao'nun taraftarının da desteğiyle galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Fazlasıyla rahat bir galibiyet izleyebiliriz. Tahmin M S bir oran bir nokta otuz sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.